Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Yüce Rabbimizin selamı, lütfu, bereketi hepimizin üzerine olsun. Miraç gecemiz, Miraç kandilimiz mübarek olsun. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'den İsra suresinden bir bölüm okuduk. Sonra güzel bir ilahiyi seslendirmeye çalıştık. Sözleri çok güzel olan bir ilahiyi seslendirmeye çalıştık. Hatta onun sözlerinden şöyle kısaca biz de hatırla, hatırlayalım. Aşk ile hak dedi dağlar ve taşlar, döküldü gözlerden kan ile yaşlar. Kıyamda, rükuda, secdede başlar, mağfiret vadeden kelamlar geldi. Muhammed aşkına affet bizleri, karartma mahşerde mahzun yüzleri, dergahı izzette yaşlı gözleri, tevbeye vesile imkanlar geldi. Tevbeye vesile imkanlar değerli kardeşlerim. Hayatımızı, yaşadığımız hayatta bilerek bilmeyerek büyük küçük, açık gizli birçok hatalarımız, kusurlarımız, günahlarımız oluyor. Bu mübarek gecelerin hayatlarımızda bırakabileceği en büyük etkilerden biri tevbe etmeye vesile. Cenab-ı Hak bizleri hayatımızdaki yanlış, boş ne iş varsa bu geceler hürmetine, hatırına terk etmeyi nasip eylesin. Bakın gerçekten çok önemli. Az önce önceki görev yaptığım camiden Hacı amca cemaatimiz buraya geldi, ziyaret etti, bugün burada kılacağım diye. Ona bugün şu dikkatimi çeken ayet-i kerimeyi söyledim. Ayet-i kerimeyi uzun uzun okumayacağım, vaktim yok ama iki ayet-i kerimenin ortak özelliğinden bahsedeyim kısaca. En'am suresi yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayet-i kerimeler. Estaizu billah. Velev tera id vuqifu alen nari fegalu ya leytena nuraddu ve la nukezzibe bi ayatina ve nekune minel müminin. Buyuruyor ki ateşin karşısında durdurulup da ah keşke dünyaya geri döndürülsek de Rabbimizin ayetlerini yalanlamasak ve müminlerden olsak dedikleri vakit hallerini bir görsen. Cehennemliklerin bu halinden Kur'an-ı Kerim bizlere bahsediyor. En'am suresi yirmi yedi.
Cehennemin önüne gelip durdurulduklarında diyor. Başları önlerinde. Benzer ayet-i kerimeler çok. Velev tera idh vukufu ala rabbihim. Burada olduğu gibi velev tera idil mücrimune nakisu ruusihim inde rabbihim. Burada ne diyorlar? Keşke biz geri döndürülsek de, keşke geri döndürülsek de daha iyi iman etsek. Bakın. Rabbimizin ayetlerini yalanlamasak, müminlerden olsak diyecekler diyor. Böyle diyecekler. Ama devam eden ayet-i kerimeye baktığımızda değerli kardeşlerim diyor ki وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَاِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Eğer dünyaya geri çevrilselerdi elbette kendilerine yasaklanan şeylere yine döneceklerdi diyor. Şüphesiz onlar yalan söylüyorlar. Eğer biz geri döndersek yine aynısını yaparlar. Ben Hacemi'ye bugün Hacemi de futboldan anladığı için öyle bir örnek verdim. Hani bazı maçlar vardır. Yani sabaha kadar oynasa bugün bunlar gol atamaz dersiniz. Bitmiş, dermanları kesilmiş, konsantrasyonları dağılmış. Sabaha kadar oynasalar gol atamaz deriz yani. Değil mi? Bugün burada konuşulmak yeri de değil ya, bizim Konyaspor gibi böyle. Yani yeri falan değil ya, dağıldı gitti. Konsantrasyonu dağıldı mı gider. Şimdi bu ayet-i kerime aklıma öyle geldi. Bu gecede bu zalimlerin son durumlarını, artık iş işten geçtikten sonraki durumlarını Allah bizlere böyle haber veriyor. Bunlar asla söyledikleri doğru değil, yalan diyor. Neden? Bazı ayet-i kerimeler yine Allah Celle Celaluhu biz insanlara herkesin düşünüp öğüt alacağı kadar fırsat verdik diyecek. Ve hum yastarihune fiha rabbena ahricna na'mel salihan gayrellezî kunna na'mel. Bu da Fatır suresinden. Cehennemlikleri yine böyle haber veriyor bize. Onlar Rabbena ahricna, bizi ya Rabbi geri gönder diyecekler. Na'mel salihan gayrellezî kunna na'mel. Bizi geri gönder, biz nasıl güzel ameller işleyeceğiz bak. Biz bilmiyorduk ki böyle cehennemle karşılaşacağımızı. Böyle bir sonun olacağını biz bilmiyorduk ki. Bizi bir gönder, bu kadar inanmıyorduk diyecekler. Bizi gönder bak nasıl kurtaracağız kendimizi bu ateşten. Rabbimiz de evvelem nuammirkum ma yetedekkeru fihi men tedekkere ve ca'ekumun nedir. Size aklınızı başınıza alacağınız, şu pişmanlığınızı dünyada duyabileceğiniz, yaşayabileceğiniz kadar fırsat verdik diyecek Rabbimiz. Size fırsat verdik, verilmedi değil. otuz yıl, kırk yıl, elli yıl, seksen yıl, yüz yıl hep fırsat verdik size. Her gün bir fırsattı, her gece bir fırsat, her günün doğması bir fırsat.
İnsanın vücudunun mükemmel yaratılması bir fırsat. Düşünseydiniz üzerinde bunu bir yaratan var deseydiniz, araştırsaydınız bulurdunuz ayetleri, vahiy mi, onu anlatanları. Bakın belki yıllarca doktorluk yaptınız ama insanın o kan tahlilindeki o güzellikleri göremeden gittiniz. Yıllarca okudunuz belki ama şu parmaklarımız ya biraz uzun olsa, biraz uzun olsa hiçbir işimizi yapamayız bakın. Kısa olsa yine bir iş yapamayız. Şu parmaklardaki düzene falan bir bakın. Ya bunların üzerinde düşünülmez mi? Siz niye düşünemediniz? Bakın bir buradan kıvrılıyor, bir buradan kıvrılıyor, bir buradan kıvrılıyor, buradan kıvrılıyor, buradan, buradan. Ya bunlar kendi kendine nasıl olabilir ya? Burada mükemmel bir biyoloji var mı? Fizik var mı? Kimya var mı? Hepsi var vücudumuzda. Bu okuduğumuz ilimlerin hepsi var vücudumuzda. Niye düşünemediniz diyecek Allah. Ya bunlara tesadüf demediniz mi siz? Tesadüf dediniz, evrim dediniz, rastgele dediniz. Şu organlarımızın hepsinin yerli yerince yerleştirilmesi yine bütün ilimleri içine alıyor. Siz bütün bu ilimleri okudunuz, profesör oldunuz bu ilimlerden ama bunu yaratan kim ki diye onun acaba bize gönderdiği bir mesaj var mı ki, peygamber var mı ki, biz bu dünyaya niye geldik demediniz mi? Demediler. Bu yüzden Allah onlara diyecek ki siz ayet önce okuduğumuz ayet-i kerimede siz elli yıl değil beş bin yıl yaşasaydınız yine gelmeyecektiniz. Çünkü bazı şeyleri tabulaştırdınız hayatınızda. Mesela dünyaya meylettiniz, makama, mevki, makama mevkiye meylettiniz, güzel ev dediniz, tutturdunuz, putlaştırdınız, güzel araba dediniz, tuttunuz, putlaştırdınız, akademi dediniz, kariyer dediniz, tez dediniz, lisans dediniz. Bakın futbol dediniz, maç dediniz, dizi dediniz, film dediniz, hayatınıza öyle kararttınız, öyle kendinizi esaretlere soktunuz ki Allah'ın ayetlerini okuyacak, dinleyecek fırsatınız bile olmadı. Ve siz çok fırsat kaçırdınız. Bakın o, o fırsatlardan biri de bu Miraç kandillerinden biri. Ben bunu kendi kendime dedim. Ya Rabbi bu gece hürmetine bizim hayatımızı esaretimiz, esaret altına alan şeylerden bizleri kurtar ya Rabbi. Yani neye biz neyi putlaştırdık biz? Kur'an-ı Kerim'de bu kadar müşriklerden bahsediyor. Allah'a ortak koşanlardan. Biz hayatımızda biz de bir şeyleri muhakkak putlaştırdık. Gülüp geçiyoruz müşriklerin taptığı putlara, tahtalara, ağaçlara filan da bizler de putlaştırdık, haberimiz yok. Az önce söylediğimiz gibi diplomayı putlaştırdık, evimi putlaştırdık, arabayı putlaştırdık, çoluğu çocuğu hanımı putlaştırdık. Onlara meylettik de Allah'ın ayetlerinden hiç haberimiz olmadı. Bakın bugün İsra suresi. İsra suresi koskoca bir sure. Kaçımız ayet-i kerimelerinden ne kadarından haberdarız?
Her akşam bir diziyle akşamlarımızı mahvettik. Maçlara aşırı istek duyduk. Bakın moralimizi bile bozuyor yani. Ya Rabbi biz nereden alıştık bu maça ya Rabbi diyor ya. Bizim moralimizi bozuyor. Çoluğumuza çocuğumuza bu maçlar yüzünden kızıyoruz, bağırıyoruz. Her akşam konu komşuya, camiye bile gidemiyoruz. Şu filmi, şu maçı, şu haberi. Ya siyaseti putlaştırdık eşimizi, dostumuzu, çoluğumuza, çocuğumuza, akrabamıza, siyasiler yüzünden küsmeye, kırılmaya, darılmaya başladık. Onları kızdırmaya, gücendirmeye başladık. Bizim gizli gizli ufak büyük, şöyle herkes nefsiyle baş başa kalsın. Beni aldatan putlar ne diye çıkarsın. Bizi iyilikten, güzellikten alıkoyan putlar ne diye ortaya bir dökmeye başlasın. İnan işte bu geceler muhasebe gecesi. Bugün Cenab-ı Hakk'ın biz hangi ismini öğlenleri Esma Hüsna, pazar günleri Esma Hüsna dersi yapıyoruz. E, bugünkü okuduğumuz Cenab-ı Hakk'ın anlamaya çalıştığımız ismi de Muhsi'ydi, Muhsi. Her şeyi sayıp döken, en ince ayrıntısına kadar kaydedip karşımıza çıkaracak olan. Allah insanların her şeyini, milletlerin, devletlerin de öyle. Kaydettiği gibi her şeyini kaydediyoruz diyor. Bugünkü surede de oku var bakın. İsra suresinde İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bu kaydettiğimiz şeyleri insanların huzuruna çıkaracağız diyor. Oku kitabını bakalım. Bak videona bakalım. Hayatın her şeyi kaydetli. Kaydedilmiş vaziyette. İsra suresinde bu hemen ikinci sayfasında arkada. İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. O yüzden Hazreti Ali demiş ki ölmeden önce kendinizi hesaba çekin. Ölmeden önce ölün demek bu yani. Ölmeden önce bir kendinizi hesaba çekin. Ben bu kendi kendime hesaba çektim. Biraz daha çekeceğim. Kesinlikle bazı şeylerden kurtulmaya çalışacağım. Allah yardım etsin hepimize. Hayatımızda ne varsa bizi e, kısıtlayan, iyilikleri, güzellikleri arttırmamıza vesile olabilecek kısıtlayan ne varsa. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, kafirler de pişman olacak, müminler de pişman olacaklar. Hesapla karşı karşıya. Onların pişmanlığı ne? Biz bu cehenneme nereden geldik ya Rabbi diyecekler. Ayet okudum az önce. Bizi geri gönder diyecekler. Allah da yok o iş bitti diyecek. Siz o aklınızı başına alma işini dünyadayken yapacaktınız diyecek. Siz öyle putlaştırdınız ki filmi, şunu bunu. Bugün hocanın birinin şu ayeti kerimesini okurken dinledim. Ve lekad istühziye bi rusulün min kablike. Onlar Allah'ın ayetleriyle, peygamberlerle alay ederler diyor. Allah'ın diniyle alay ederler. Şimdiye kadar kafirlerin, müşriklerin hepsi yapmış bunu. Peygamberlerle alay edilmiş. Bugün nasıl alay ediliyor? Biraz daha fazla tıklanmak için, reyting yapmak için dizilerde Allah'ın ayetleriyle, başörtüsüyle, sakalla ve diğer Allah'ın ayetleriyle alay ediyorlar. Bakın. Ya bu ne? Bunu biraz daha fazla para kazanmak için, biraz daha fazla izlenmek için, bunları daha çok iyi yapmaları için kafirlerden, müşriklerden, zamanın münafıklarından, firavunlarından destek alıyorlar. Bütün ahlaksız dizileri bizim önümüze koyuyorlar her akşam.
Masum bir şey değil. Kesinlikle masum bir şey değil. Hepsinin altında mükemmel, onlara göre mükemmel tırnak içerisinde algılar var. O dizilerle, filmlerle, müziklerle bizim çoluğumuzu çocuğumuzu perişan ediyorlar. Bizim sözümüz geçmiyor. Hiçbirimizin sözü geçmiyor çoluğuna çocuğuna ama o filmlerin, dizilerin sözü geçiyor. Nereden biliyorsun? Bakıyorsun giyimi değişmiş, konuşması değişmiş, tavırları değişmiş. Nereden? Oradan, onlardan. Onlar vaaz etmiyorlar böyle oturup biz gibi. Onlar algıyla yapıyorlar. Değerli kardeşlerim, bugün gireceğim konuya hiç giremedim. Şöyle özetleyeyim. Aslında çok güzel bir şekilde de hazırlanmıştım ama okuduğum ayet-i kerime İsra suresinde Estaizu billah Subhanellezi esra bi abdihi, bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye. Hepsini değil bakın. Hepsini biz Allah'ın bütün ayetlerini inşallah ahirete, cennete gittiğimizde göreceğiz. Bu dünyada da gördüklerimiz var. Hayatımızda gördüklerimiz var. Bir kısmını ama genel olarak herkesin gördükleri var. Az önce söyledik. İnsanın kendisi bir ayet, mükemmel yaratılmış. Gelecek hafta pazar günü eğer gelirseniz, Allah nasip ederse, öğlen namazından önce Allah Celle Celaluhu'nun El-Kerim ismini anlatacağız. Muazzam bir ismi yani. Biz bu Esma-i Hüsna'yı tanıdıkça Rabbimizi tanıyoruz. Allah nasip ederse gelecek hafta El-Kerim ismini öğlen namazından yirmi dakika önce başlıyoruz. Ayetlerimizden bir kısmını gönderelim diye, gösterelim diye kulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. O gerçekten işitendir, görendir buyuruyor Rabbimiz. Bizim bu dünyada gördüğümüz ayetler de var. Ahirette göreceğimiz ayetler de var. Bazı hangi ayetleri gönder, göstermiş Peygamber Efendimiz'e? Biliyorsunuz değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz için bir beşer, biz gibi bir insan Peygamber Efendimiz ve hayatının en zor yılını yaşamış. Müşriklerin alayları, hakaretleri, işkenceleri var mı? Var. Bir de müşrikler yeni mücadeleye girmişler, Müslümanlara boykot uygulamışlar. Yani ağaç kabuklarını, otları, çöpleri yiyecek kadar aç kalmış Müslümanlar, aç kalmış. Müslümanlar hicret etmişler, sağa sola dağılmışlar. Peygamber Efendimizin omuzunda çok ağır bir yük var. Bir taraftan en çok onu destekleyen en önemli sima destekçisi Hazreti, Hazreti demeyelim Müslüman olmadığı için amcası Ebu Talip vefat etmiş. Destekçisi gitmiş. O dışarıda destekliyordu. Evde dışarıda müşriklerin baskılarını, alaylarını, hakaretlerine karşı evine geldiği zaman onu destekleyen hanımı Hazreti Hatice annemiz de vefat etmiş. Yani bir insanın, normal bir insanın asla kaldıramayacağı yüklerin hepsini bir senede yaşamış Peygamber Efendimiz.
Böyle üzüntüden Mescid-i Haram'da bir kenarda köşede uyku uyanıklık vaziyetindeyken Allah Celle Celaluhu diyor onu oradan aldık. Ona destek vermek için, moral vermek için. Bu dünyanın imtihanı ağır. Onu aldık Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, orada bu yolculuğun adı İsra, oradan da Rabbimizin katına kadar giden olaya da Miraç diyoruz işte. Miraç. Allah Celle Celaluhu cenneti göstermiş, cehennemi göstermiş. Daha önce Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde zikredilen peygamberleri göstermiş Peygamber Efendimiz'e. Yine cennetlikleri, cehennemlikleri göstermiş. Çok fazla ayet-i kerimeler var. Büyük bir mucize Miraç. Ve kendisiyle konuşmuş Allah Celle Celaluhu. Ve ona işte Rabbena bugün de okuyacağız inşallah. Âmene Resulü Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesini indirmiş. Müjde üstüne müjde vermiş. Ümmetinden demiş şirk, koş, şirk koşanlar hariç hepsi de cennete gidecek demiş. Bakalım daha bizim burada bilmediğimiz, Peygamber Efendimizin de belki bize anlatmadığı ne ayetler gördü. Öyle ayetleri görmüş ki Peygamber Efendimiz ve en önemlisi, en önemlisi işte bugün namaz için güzel bir bölüm hazırlamıştım. Namazı indirmiş. Peygamber Efendimiz'i o gece bütün sıkıntılarından kurtaran şey Allah Celle Celaluhu ile görüşmesi, konuşmasıydı ya. Bizim miracımız olarak da Allah Celle Celaluhu beş vakit namazı farz kılmış. Namaz huzur, namaz mutluluk, günahların affı namazda gizli. Beş vakit namaz, cuma, cumadan cumaya, cuma namazı ve Ramazan orucu bütün günahları siler, yok eder diyor. Büyük bir mucize. Namaz mucizesi, namaz emri müjdesi gelmiş o gece. Ve değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz büyük bir teselliyle teselli bulmuş o gece. Bugün bizlerin dertlerimiz, sıkıntılarımız yok mu? Çok. Çok fazla. Hele şu günlerde çok fazla. Ama asla ümitsizlik olmadığını görüyoruz biz bu İsra mucizesinde. Asla umutsuzluk yok. Asla umutsuzluk yok. Şu andaki gündemdeki savaşın ne olacağını bile bilmiyoruz. Bakın biri dünyanın süper güçlerinden biri, biri ufak bir ülke, kediyle fare gibi. Cenab-ı Hakk'a bu gece dualım, dua edelim. Müslümanların hayrına, iyiliğine, güzelliğine neticelensin. Biz bilmiyoruz şu anda ne olacağını. Herkes diyordu Rusya ezip geçecek falan diyorlardı. Ama ne olacağı belli değil. Rusya ki bu zamana kadar Müslümanlara çok zulmetmiş, Çin gibi, İsrail gibi zalim bir devlet. Belki onun tekrar diz çökmesine vesile olacak.
Ve onun yok oluşuna gitmesine vesile olacak bir savaş. Bilemeyiz. Bu gece bunlar için de dua edelim. Büyük bir mucize göstermiş Allah Celle Celaluhu İsra gecesinde, Miraç gecesinde. Hiçbir zaman umut kesilmez. Bazıları çıkmışlar televizyonlarda hala sözde hocalar. Ben onlara sözde hoca diyorum. Ayet-i kerimeleri, mucizeleri akıllarıyla anlatmaya çalışıyorlar. Batılılar, inanmayanlar, müsteşrikler, müşrikler, münafıklar akıllarıyla anlayamıyor diye dönüp ayet-i kerimelerle alay ediyorlar. Ayet-i kerimeleri değiştirmeye, evirip çevirip onlara anlatmaya çalışıyorlar. Kardeşim anlatmaya şuna buna gerek yok. Allah ol dediği zaman oldurur. Cenab-ı Hak çok kısa bir zamanda Peygamber Efendimiz'e bütün mucizelerini gösterdik diyor. Açık ayet. Sen neysini yumuşatmaya çalışıyorsun? Müslümanlarda, İslam'da böyle bir şey yok, miraç yok, işte şu yok bu yok diyorsun. Ya biz hangi şeye aklımızı almaya çalıştırıyoruz da alacağız? Bir hayvan değerli kardeşlerim otu, yemi, şunu bunu her şeyi yiyor. Her şeyi yiyor bakın. Süt olarak nasıl çıkıyor onun memesinden o süt oluyor ya. Senin buna aklın eriyor mu? Kimin buna aklı eriyor? Bir anne de öyle her şeyi yiyor. Ama o kan olarak devam eden gel tam göğsüne geldiği zaman orada bir mucize gerçekleşiyor ve süte dönüşüyor. Bu karı yağan daha yeni gördük bu sene dört defa indirdi kaldırdı Allah. Bizim hangi birine aklımız eriyor? Profesörün biri, Amerikalı profesörün biri kar tanelerin altmış bin tanesini erinmemiş fotoğrafını çekmiş. Ve sonunda inanamamış yani. İnanamamış. Hiçbiri birbirine benzemiyor demiş ya. Hepsinde bir estetik var. Hepsinde bir fizik kimya var demiş. Muazzam yaratılmış. Ya bu mümkün olabilir mi? Hiçbir kar tanesinin birbirine benzememesi. Adam iman etmiş. Buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. O kadar mucize çok ki. Ya bizim gözümüzün önündeki mucizeler bunlar. Biz buna bile inanmayan Allah, Allah böyle yapmaz işte şöyleymiş böyleymiş diyerek Müslümanları içeriden çeldirenler var. İçeriden şeytanlar var. Allah onların şerlerinden de korusun. Bu gecemiz hayırlı mübarek olsun inşallah. Fazla uzatmayalım değerli kardeşlerim. Allah bizleri namaz erlerinden eylesin. Namazı hayatımızın hiçbir zamanında, hastalıkta. Geçen bir kardeşimize telefon açtım. Namaz kılmıyorum diyor. Ağır hasta. Yahu namaz olmadığı Müslümanın morali olur mu ya? Yahu namaz kılmayan adam moral bulamaz. Hastalıkların en önemli ilacı moral. Abdest alıyorsun, temizlik, moral buluyorsun, dua ediyorsun, rahatlıyorsun, moral. Namaz kılıyorsun, görevini yapıyorsun, Allah'la buluşuyorsun, moral. Bunların hiçbiri olmazsa, dua olmazsa, abdest olmazsa, namaz olmazsa bir hasta iyileşemez ya. Mümkün değil. Moral olmadı mı hiçbir ilaç tesir etmez.
Allah'a güveneceğiz, inanacağız. Allah mucizeleri yaratacak. Umudumuzu kestiğimiz nice hastalar döndü geldi tekrar. O yüzden namaza, duaya, zikre devam edelim. Cenab-ı Hak bizleri sevdiği, razı olduğu kullardan eylesin. İnşallah bizim de miracımız, Allah'la buluşmamız, beş vakit namazımız olsun. Namazı güçlendirmeye, kuvvetlendirmeye elimizden geldiği kadar devam edelim. Diğer boş işlerden elimizden geldiği kadar yüz çevirip namazı güçlendirmeye çalışalım. Kılanlar da daha iyisini kılması için az önce okuduğumuz ayet-i kerimeleri ezberleyelim, okuyalım ayet-i kerimeleri. Ve namazımız bizi dünyada da ahirette de kurtarsın inşallah. Namazın sonunda da dua edeceğiz inşallah. El Fatiha.